Merhabalar efendim, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde pilav tariflerimize bir yenisini ekleyeceğiz. Turşulu bulgur pilavının yapımını öğreneceğiz. Ama isterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım. iki su bardağı pilavlık bulgur, sekiz adet biber turşusu, bir çorba kaşığı tereyağı, bir adet kuru soğan, üç diş sarımsak, tuz ve üç buçuk su bardağı tavuk suyu. Turşulu bulgur pilavı için gerekli malzemeleri biliyoruz. Malzemelerimizi hazırlayarak işlemlerimize başlayalım. Bir adet kuru soğanımızın olduğunu ifade etmiştik. Doğrayarak başlayalım. Şimdi sırasıyla turşumuzu da doğrayalım. Turşuların tohumlarını aldık. Eğer acı biber seviyorsanız cin biber turşusuyla da yapabilirsiniz. Fark edilecek büyüklükte doğruyoruz. Son olarak da soyduğumuz sarımsaklarımızı kıyıyoruz. Evet efendim, şimdi artık tencerenin yanına gidelim. Tencereye tereyağını bırakalım. Biraz şöyle erisin ve kıydığımız soğanı ilave edelim. Pembeleşene kadar pişecek. Bir hayli ufaldı. Şimdi biraz tuz ilave edelim ve yıkamış olduğumuz bulguru katalım. Bulgurla birlikte birkaç dakika kavuruyoruz.
Şimdi sıra sarımsak ve de turşumuzda. İlave ettikten sonra hemen tavuk suyumuzu katıyoruz. Üç buçuk bardak biliyorsunuz. iki, üç ve yarım. Şöyle bir karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay bir tarif. Kapağını kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra kısacağız. Pilavımız kaynamaya başladı. Şimdi ateşi yarıya indiriyoruz ve beş dakika kadar pişiriyoruz. Pilavımızı beş dakika pişirdik. Bu arada gördüğünüz gibi suyunu çekti. Şimdi herhangi bir şey üzerine örtmüyoruz. Kapatıyoruz ve yirmi dakika bekletiyoruz. Turşulu bulgur pilavımız dinlendi yirmi dakika. Şimdi artık servis zamanı. Şöyle açalım. Gayet güzel ama tabii ki öncelikle karıştıracağız ki tane tane olsun. Turşularıyla birlikte servise sunacağız. İnanın çok beğeneceksiniz. Özellikle damağınız turşuya yatkınsa, ekşi yiyeceklere yatkınsa. Şöyle afiyetle yemek üzere.
Gördüğünüz gibi Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda kolay, farklı, lezzetli bir tarif daha paylaştık. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum efendim. Hoşça kalın.